Sevgili dostlar, hepinize merhaba. Öncelikle hepinize güzel bir hafta diliyorum. Mutlu, sağlıklı geçen bir hafta olsun. Bu hafta e, önemli konular var. Bunlardan bir tanesi dünya genelinde herkesin gözü şu anda Davos'ta olacak. Biliyorsunuz Dünya Ekonomik Forumu tarafından her yıl Davos'ta bir zirve düzenleniyor ve zirve bugün başlıyor. E, bu zirvenin konusu enteresan: uyumlu, sürdürülebilir, dirençli ekonomik sistemler tasarlamak ve ekonomiyi daha adil, sürdürülebilir ve kapsayıcı hale getirecek çözümler. Tabii çok geniş kapsamlı bir konu. Covid on dokuz etkisinde olduğu için bu sene sanal ortamda gerçekleşecek bu e, Davos zirvesi. Bununla ilgili de videolar paylaşacağım, neler konuşulacağına yönelik, ama bugünkü konumuz yoksulluk. Yani yoksulluk dediğimizde bizi de çok yakından etkileyen bir konu. Ee, özellikle belki sonradan söyleyeceğimi ilk başta söylemem gerekiyor ama Türkiye'de hem yaşamış olduğumuz yüksek enflasyon, yıllardan bu yana yaşadığımız yüksek enflasyon, hem iki bin on üçten bu yana çok ciddi şekilde milli gelirdeki kayıp, hem aynı zamanda kur atağından dolayı fiyatlardaki anormal şişme ama buna rağmen gelirlerdeki hemen hemen aynı kalan düzey inanılmaz bir hayat pahalılığında peşinden sürükledi ve gerçekten yoksulluğun etkilerini herkes en yakından hissediyor. Çok ciddi bir şekilde gelir kaybına uğramış durumdayız. Ancak bu hem ülkemizin genel bir sorunu olmaya başladı. Bence Türkiye'nin birinci gündemi yoksulluk. Bunu her ne kadar farklı gündemler ortaya çıksa da yapay olarak görüyorum. E, tabii ki işsizlik de var, enflasyon da bizim gündemimiz ama yoksulluk çok ciddi bir problem. Fakat bugün bir rapor yayınlandı. Size biraz ondan da bahsetmek istiyorum. Oxfam International denilen bir kuruluş var. Bunlar her yıl çeşitli temalarda raporlar yayınlıyorlar. Belirli aralıklarla da oluyor bu. Bu yılın konusu ve önemli ses getirecek olan çalışması aslında eşitsizlik virüsü başlığı altında koronavirüs pandemisi başladığından bu yana gelir eşitsizliğinin dünyada hangi boyutlara ulaştığını gösteren çok çarpıcı bir rapor. Şimdi raporun tabii ki tamamını burada sizlere anlatabilmek mümkün değil. Kısıtlı bir zaman ve herkesin de sabrı son derece sınırlı. Ancak burada söyleyebileceğim bir şey var. Dünyanın en zengin ilk bin kişisiyle dünyanın geri kalanı pandemiden inanılmaz derecede farklı etkilendiler. Küresel ölçekteki en zengin bin kişi Covid on dokuz kayıplarını bu ay itibariyle, yani geçtiğimiz ay itibariyle tamamen ortadan kaldırmış durumda. Dolayısıyla Covid on dokuzun etkileri bunların servetlerinde olumsuz bir etki en azından bu ölçülen süre içerisinde yapmadı. Yani servetlerini kaybetmediler. Hatta birazdan bahsedeceğim. İlk on olarak adlandırılan en zenginler servetlerine dört yüz elli milyar dolar daha eklediler. E, fakat Dünyanın geri kalanı açısından baktığımızda bu e, oldukça etkili bir sürece bizi taşıdı. E, ilk bin kişi servetlerini kaybetmedi ancak e, geri kalanların servetlerini pandemi öncesi duruma taşıyabilmeleri ancak on yıllarca süreyle sınırlı olan bir zaman diliminde geri gelebilecek. Burada dikkat çekmeye çalıştığım nokta zenginleşme değil. Yani insanların pandemi öncesindeki gelirleri neyse, işte bu yüz dolar, bin dolar artık her ülkenin, her yaşayan kişinin kendine uygun gelir ve bütçesine bağlı olarak bahsettiğim konu. Bunun e, geri gelmesi, pandemi öncesi koşullara geri gelmesi on yıldan fazla sürecek diye hesaplanıyor. Tabii bu enteresan. Bir diğer konu daha var ki e, benim çok çok önemsediğim e, ve sizlere paylaşmak istediğim konu da şu. Özellikle bu kriz eşi benzeri görülmemiş bir ekonomik yıpratma getirdi dünyanın her tarafına. Biz de bundan nasibimizi alıyoruz. Her ülke e, bu pandemi nedeniyle aynı anda etkilendi ve farklı boyutlarda etkilendi. Dolayısıyla bu anlamda eşi benzeri görülmemiş bir kriz. Daha önce büyük buhrandan bu yana bu kadar büyük bir gelir ve yoksulluğa uğramamıştı dünya ve dünyanın içerisindeki insanlar. Şimdi e, burada enteresan bir şey daha var, onu da size paylaşayım. E, örneğin salgın öncesindeki e, servete geri dönmekten bahsediyordum. İlk bin kişinin servetinin geri dönmesi için e, bunlara yaklaşık olarak e, kaybetmediğini söylemiştim. Yani tekrardan bunları telafi ettiler. Ama e, bu servet açığı olarak adlandırdığımız konu enteresan bir şey bize taşıyor. Ee, ilk bin kişinin servetinin geri dönmesi için gerekenden on dört kat daha fazla e, zaman gerekiyor diğer dünyanın geri kalanının servetlerin geri dönmesi için. Tabii bu e, ilginç bir durum. Yani gelir eşitsizliği dediğimiz konu çok büyümüş durumda. Bunu servet eşitsizliği olarak da e, adlandırıyor bu kuruluş raporunda ve raporda diyor ki hileli ekonomik sistem olarak bahsediyor. Ben de e, bu tanımlamayı oldukça beğendim. E, bundan sonra da kullanacağım birçok yerde. E, milyarlarca insan geçimini sağlamak ve hayatta kalabilmek için e, mücadele ederken aslında süper zengin olarak adlandırılan elit bir kesim, yani bunlar ilk on olarak bahsedeceğimiz kesim, demin de söylediğim gibi gelirlerini beş yüz kırk milyar dolar arttırdılar. Bu ilk onun içerisindeki e, kişilere kimler diye baktığınızda bugün girip internetten de rahatlıkla görebiliyorsunuz. Sadece bir kişi Fransız, Bernard Arnault. Onun dışındakilerin tamamı Amerikalılar ve e, çok yakından tanıdığımız önemli isimler. Bunlar pandemi nedeniyle e, ve bu süreç içerisindeki şirketlere gelen e, ve onların üretmiş oldukları hizmetlere gelen taleplerle ciddi bir e, kar da sağlamış durumdalar. Tabii bu parasal büyüklük ne ifade ediyor? Birazcık belki ondan bahsetmekte fayda var. Bu beş yüz kırk milyar dediğimiz öyle az buz bir para değil.
Bugün herkesi aşı yapmaya yetebilecek olan, en azından bir doz aşı verebilmeye yetebilecek olan ve salgın nedeniyle kimsenin yoksulluğa sürüklenmemesi için bu para yeterli bir para. Yani ortaya çıkan bu aşırı zenginleşme beş yüz kırk milyar dolar dünyada kimsenin aşısız kalmamasına ve herkesin de en azından yoksulluğu sürüklenmemesi için bir destek verilmesine, bir para verilmesine yetebilecek olan bir para. Tabii daha çarpıcı şeyler de var. Mesela iki bin otuz yılı için dünya genelinde yoksulluğun çok artması ve beş yüz milyon kişiden fazlasının günlük beş nokta elli dolardan daha az bir parayla yaşaması anlamına geliyor. Pandeminin yarattığı etkiler olarak bahsediyoruz. Peki kimleri etkiledi pandemi? Özellikle zaten gelir eşitsizliği içerisinde olan ve ırk ayrımı içerisinde olanların çok ciddi şekilde etkilendiğini görüyoruz. Mesela siyahlar, Hispanikler Amerika'da çok etkilendiler. İşte İspanya'da, Türkiye'de daha yoksul olanlar, göçmenler çok etkilendiler. Ama bunun yanında kadınlar en çok etkilendiler bütün küresel ölçekte. Çünkü küresel ölçekte kadınlara baktığımızda kadınların çalıştığı alanlar daha güvencesiz meslekler ve buralarda kadınlar daha yoğun istihdam ediliyorlar. Bir de küresel ölçekte sağlık hizmetlerine baktığımızda sağlık ve sosyal bakım hizmetlerinin yaklaşık yüzde yetmişinin kadınlardan oluştuğunu görüyoruz. Dolayısıyla düşük ücretli ve Covid'den en çok etkilenen sektörler anlamında baktığımızda bu pandeminin etkilerinin en yoğun kadınlarda olduğunu görebiliyoruz. E, tabii bu gelir eşitsizliğini ve servet e, eşitsizliğini ortadan kaldırmak için dünyada bazı çalışmalar yapılıyor. Geçen gün size Joe Biden'ın politikalarından bahsetmeye çalışmıştım ama e, neler yapılıyor mesela? E, doğrudan gelir desteği veriliyor. Özellikle hem şirketlere hem de çalışanlara. Daha adil bir e, kar sağlanması için ya da e, bu şirketlerin elde etmiş oldukları böyle anormal kar rakamlarının toplum lehine kullanılması ve daha adil bir ekonomik yapı sağlanması için bunların vergilendirilmesi gündemde. E, tabii bu Joe Biden'ın önemli politikalarından bir tanesiydi. Dünya genelinde bazı diğer şirketler de bundan nasibini alacaklar. İşsizlik yardımları seviyesi ve kapsamı arttırılması gerekiyor ve tabii ki hem küçük çocuklu ailelerin hem de yaşlılar için hem mali destek hem de bunlarla beraber gıda desteği de verilmesi gerektiğini söylemek gerekiyor. Şimdi ülkemizde de durum hiç açıcı, hiç iç açıcı değil. E, Biliyorsunuz pandeminin etkilerini çok yakından hissettik. İlk döneminde pandemi etkilerine özellikle böyle doğrudan desteklerle falan müdahale etmedik. Biz kredi vererek, kredi musluklarını açarak tekrardan büyümeyi sağlayabileceğimizi düşündük. Hem şirketlerimiz ciro kaybına uğramışlardı ve onlara ciddi miktarda borçlu yapı içerisine soktuktan sonra şimdi ciroları da çok düşük, hatta bazı sektörlerde hiç yok. Ödeme güçlüğü içerisindeler. E, kişilerimiz de aynı şekilde özellikle gene büyümeyi teşvik etmek amaçlı bireysel tüketimi arttırmak için kredi musluklarını açmıştık. E, burada da çok ciddi şekilde zaten hane halkları borçlandı ve burada da e, önemli bir problem, gelir artışı maalesef yok. E, dolayısıyla bu büyük bir problem. E, biz bu yaşamış olduğumuz süreci inkar yöntemini seçmiştik. Ama sonradan gördük ki işte hem Maliye Bakanı değişti, hem arkasından Merkez Bankası Başkanı değişti. Çoklukla sizlerle burada sohbet ettiğimde bunları bahsettim. Bu inkar yönteminden aslında enflasyonun ne kadar kötü bir şey olduğunu, enflasyonla büyümenin sağlıklı ve kalıcı olamayacağını kabul ettiğimiz noktaya geldik. Fakat şimdi kabul etmediğimiz bir nokta var. O da şu, yoksulluk konusu. Yani ülkemizde ciddi bir yoksulluk var ve bu yoksullukla da mücadele edilmesi gerekiyor. Yoksullukla mücadelenin en temel koşullarından bir tanesi özellikle etkilenen bu demin saymış olduğum gruplara doğrudan gelir desteği ve gıda desteği verilmesi yönünde. Yani bu hayati önem arz ediyor. E, oysa e, bizde dediğim gibi bunlar büyük bir problem. Yani hem bunu e, çok kısıtlı yapıyoruz. E, işte firmalara vermiş olduğumuz kira yardımları e, çok cüzi miktarlarda ve burada şehir ayrımı da yok. Yani büyük şehirle küçük şehir arasındaki farkı gözetmeden verilen yardımlar. Dolayısıyla bu önemli bir e, handikap doğuruyor. Diğer taraftan sağlanan gelir destekleri de çok düşük. E, bir de devlet harcamalarında e, aynı şekilde devam ediyoruz. Burada herhangi bir kısıtlamaya da gitmiş durumda değiliz. Bir de biliyorsunuz bizde böyle büyük küresel ölçekte çok büyük şirketler yok ama e, en azından e, geçiş garantisi vermiş olduğumuz ya da işte kullanılmayan otoyollar ya da e, köprüler üzerinden belirli e, garanti vermiş olduğumuz şirketler var. Dolayısıyla onlar da en azından indirime gitmeleri gerekir bu dönemde devlet üzerinden alacaklarında. Fakat burada da en temel problemlerden bir tanesi çok güvenceli şekilde bunlarla sözleşme yapılmış olması ve bu güvence tabii ki şirketlerin lehine önemli sonuçlar doğuruyor. Dolayısıyla mücadele etmemiz gereken çok alan var ama Türkiye'nin esas en önemli gündeminin öncelikle yoksulluk, sonra işsizlik, bununla beraber enflasyon olduğunu ve aşılama sürecinin de tabii bu sorunlarla beraber devam eden bir sürecin içerisinde olduğunu unutmamak gerekiyor. Bugünkü en önemli konu buydu. Yani özellikle size bahsetmeye çalıştım. Bir taraftan tabii ki Davos başlıyor. Davos genellikle herkesin, zenginlerin oturup da dünyayı konuştukları ve bir şekilde dünyaya yönelik çözümler bulmaya çalıştıkları bir zirve olarak gözükür. Ama bu raporun, Oxfam raporunun tam da Davos'un açıklan, başladığı gün açıklanmış olması bir tesadüf değil. Yani buna da dikkat çekilmek isteniyor. Dünyanın problemi, dünyanın gündemi yoksulluk ve bu çok ciddi bir problem. Hem gelecekteki sosyal hayatı etkileyebilecek hem de ekonomik anlamda dünyanın genelinde bu sorunları pandemi sonrasında da taşıyabilecek olan çok önemli bir gündem. Umut ediyorum daha iyi gündemlerle ve daha iyi konularla konuşuruz. Hafta içerisinde Davos'a ilişkin de sizlere bilgi vereceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.